Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde sıvı sabun nasıl yapılır onu anlatacağız. İlk önce şöyle bir rendemiz olacak. iki kap sabun ve dört buçuk litre su olacak malzeme. Sabunumuzu şöyle küçük küçük rendeliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle. Kameraman arkadaşımız göstersin. Aynen şöyle şu şekilde rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an e, dört buçuk litre suyumuzu da ekliyoruz. Böyle. E, bu seksen derece fokur fokur kaynama, kaynamadan ekledik suyumuzu. Şu an ocağın üstünde dursun. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynıyor şu an. Biz de sabunumuzu rendeleyelim. Artık marketlerden sıvı sabun almanıza gerek yok. İki kap sabun alın. Size beş litre sıvı sabun çıkarır. Arkadaşlar, ben şunu denemek istedim. Yeşil sabun e, belki rengi değişir falan. Onu bir deneyeceğim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi rengi değişsin diye yeşil koyduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabunumuzu rendeledik. Suyumuzun ısınmasını bekliyoruz. Kaynasın. Ondan sonra içine katacağız. Arkadaşlar suyumuz seksen derece sıcaklıkta şu an. Biraz karıştırıyoruz. Arkadaşlar sıvı sabunumuz şöyle eridi. Sabaha kadar bekleteceğiz. Şu şekilde. Sabah göreceğiz artık oldu mu olmadı mı. Evet arkadaşlar, sıvı sabunumuz kıvamını almış. Gördüğünüz gibi zaten. Şöyle harika bir şey olmuş. Şu an kabın içine boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Yaptığımız sıvı sabun şöyle. Görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle.